Gelmiş geçmiş en büyük on dinozordan bahsedeceğim. Birincisi Indominus Rex. Indominus Rex melez bir dinozordur. Jurassic World yeni başlangıçta çıkan en güçlü dinozorlardan biri. Hem de kamufle olabilir. iki numara Spinosaurus. Spinosaurus dünyanın en güçlü dinozordur. Hem de ağız, ağzı çok büyüktür. Dünyanın en büyük ağızlı di- dinozorudur. Üçüncü dinozor T-Rex. Bunun diğer adı Tyrannosaurus veya Rex'i. Herkes bunun en güçlü olduğunu düşünüyor. Ancak yanılıyorlar. Ama en fazla bilinen dinozorlardan biridir. dört numara Mosazor. Mosazor'un herkes dev olduğunu düşünür ama ancak yanılıyorlar. Çünkü köpek balığı kadardırlar. Yani bu fotoğraf sahtedir. Ve beş numara Plesiosaurus. Mosazor'un kardeşi gibidir. Brachiosaurus'un suda yüzenidir. altı numara Scorpius Rex. Scorpius Rex Jurassic World Kretase kampında çıkan melez bir dinozordur. Hem de Indoraptor'un simsiyah hali ve de devidir. Ve yedi numara Indoraptor. Raptorların en büyüğüdür ve melez dinozorlardır. Ve Jurassic World Fallen Kingdom filminde çıkabilir. Ve sekiz numara Archaeoraptor. Archaeoraptor, Velociraptor'dan daha güçlü bir raptor çeşididir. Ve dokuz numara Velociraptor. Ve Velociraptorlar en büyük Velociraptorlardan biridir. Ve, ve en hızlı dinozorlardır. Ve on numaraya geçmeden önce abone olunuz. üç saniye var. üç, iki, bir. Abone olduysanız ba- başlıyorum. on numara Pyroraptor. Bunlar Velociraptor'un suda yüzeni ama tüyleri vardır. Ve bu buzullarda yaşayan en hızlı yüzen dinozordur.